Buyurun, oturun. Medeni kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak İstanbul Belediye Reisi adına nikahınızı kıymak üzere toplanmış bulunuyoruz. Siz Okşan Sevil, Aydın Akay'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz? Okşan Hanım, size soruyorum. Aydın Akay'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ee, evet evet, kabul ediyor.
Hayır, kabul etmiyorum.
Ha?
Sus, sesini çıkarma, bak şimdi ekerim ha!
Kımıldama!
Yanlış işitmiş olmayalım Okşan Hanım. Soruyu bir kere daha tekrar ediyorum. Aydın Akay'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır, bin defa hayır.
Okşan, neler söylüyorsun?
Allah Allah!
Oh Allah'ım, sana bin şükürler olsun.
Sen, sen ha?
Evet, benim.
Sen ne düzenbaz, ne rezil, meğer ne aşağılık bir yaratıkmışsın! Bir yılan gibi sokuldun aramıza! Geldiğin günden beri etrafına zehir saçtın! Bir kara kedi gibi girdin aramıza!
Sus ne olursun!
Okşan'ın hakkı varmış, sen kaşarlanmış bir sokak sürtüğüymüşsün!
Yalvarırım sus!
Söyle, neden, neden yaptın bunu? Niye girdin aramıza? Ne diye mutluluğumuzu bozmaya, bizi ayırmaya çalışıyorsun, neden?
Seni sevdiğim için. İlk gördüğüm günden beri seviyorum seni. Anladın mı şimdi?